Simetri konusunu anlatmıştık. Şimdi soru çözümüne başlıyoruz. Evet, kırk birinci soruda çözüme başlayacağız. Şimdi eksi beş virgül yedi noktasının orijine göre simetrisi diyor. Şimdi konu anlatımında dediğimizi hatırlayalım. Orijine göre simetrisi şuradaysa noktamız eşit mesafede gidecekti ve her ikisinin işareti değişiyordu. Yani eksi beş virgül yedi ise arkadaşlar direkt beş virgül ne yapıyoruz? Eksi yedi diyoruz. beş virgül eksi yedi. Noktayı soruyor zaten bize. kırk ikinci soru. Noktanın x eksenine göre yansıması. Bakın koordinat düzleminde şuradaki bir noktayı x eksenine göre aşağı gidecekti. Yani y'nin işareti değişecekti. E, altı virgül eksi üç ise o zaman y'nin işareti değişecekse altı virgül üç olmuş olacak. Noktayı soruyordu bize. kırk üç y eksenine göre. Şimdi bakın y eksenine göre soruyorsa da şöyle eşit mesafede y'ye göre yansıtacağız. X'in işareti değişiyordu. Yani eksi dört virgül beş noktasının x'e, y eksenine göre simetrisi dört virgül beş olmuş olacak. dört virgül beş noktası. Evet, kırk dördüncü soru. Şimdi burada bakın arkadaşlar noktanın orijine göre yansıması B ise diyor A B uzunluğu kaç birimdir? Şimdi burada uzunluk soruyor arkadaşlar. Noktayı bulmanıza gerek yok. Direkt şöyle gösterelim. Koordinat düzleminde biz altıya eksi sekiz alsak altı burası sekiz burası A noktası. Orijine uzaklığı on birim. E peki yansımasını alacağız ya arkadaşlar. Yansıması direkt aradaki uzaklık kadar gidecekti. Eşit mesafede şuraya B gelecek. Yani on birim gidecek. Eşit biçimde. A B uzunluğunu soruyor bize zaten. A B uzunluğu da direkt yirmi gelmiş oluyor. on artı on yirmi diyoruz. Evet, kırk beşinci soru. Şimdi birkaç tane karesi karıştırılarak sorulacak arkadaşlar. Şimdi dört virgül üç noktasının. Şimdi bize ne soruyor? Üçgen alanı. Şimdi alan soruyor arkadaşlar. Bunu grafikte gösterirseniz daha rahat bulursunuz aslında. Çünkü birkaç simetri alacağınız için. Şimdi dört virgül üçü şöyle gösterelim. dört burası, üç burası. A noktası. Peki biz bunun önce x eksenine göre yansımasını alacağız. Yani aşağı gelecek üç birim. Peki burası B noktası. Peki şimdi biz bunu y eksenine göre B'yi alacağız yalnız. B'nin y'ye göre yansıması da yine eşit mesafede. Burası dört olduğu için dört birim. E peki geldiği noktada C. E peki bize A B C üçgeni oluşturmamız isteniyor. Oluşan A B C üçgeni de şu. E buradaki üçgenin alanında bakın arkadaşlar. Şurası sekiz, burası altı. Oluşan dik üçgen sonuçta. altı çarpı sekiz bölü iki yirmi dört bulmuş olacağız. kırk altıncı soru. Noktanın noktaya göre simetrisi. Bakın demiştik ya beş virgül iki noktasını iki virgül eksi üçe göre alacağız. Eşit mesafede gideceğini söylemiştik. Bakın apsise beşten ikiye üç azalmış. beşten ikiye üç azalıyorsa üçte biz azaltırsak eksi bire gelmiş olur. Ordinat ikiden eksi üçe beş artmış. beşte bir azalmış pardon. beşte biz azaltırsak eksi sekiz. Yani eksi bir virgül eksi sekiz.
Noktayı soruyordu bize. kırk yedinci soru. A virgül eksi iki noktasının üç virgül B'ye göre simetrisini alacağız. Noktanın noktaya göre. Eşit biçimde gidecek. B virgül beş olacak. E peki orta nokta olduğu için bakın A artı B bölü iki harf olduğu için or, or, e, orta noktayı kullanalım arkadaşlar. A artı B bölü iki üçü veriyor. Buradan A artı B altı gelir. Peki eksi iki artı beş bölü iki de B'yi verecek. B de buradan üç bölü iki gelir. Peki biz bunu şurada yerine koyarsak A'yı bulabiliriz. A artı üç bölü iki eşittir altıdan. A eşittir dokuz bölü iki gelir. Bize A çarpı B'yi soruyor arkadaşlar. dokuz bölü iki çarpı üç bölü iki dersek yirmi yedi bölü dört bulmuş oluruz. Evet, kırk sekizinci soru. altı virgül üç noktasının orijine göre simetrisi. Şimdi altı virgül üç ise orijine göre simetri istiyorsa bakın orijin ne demiştik? İkisinin de işareti eksi altı virgül eksi üç. Sonra da B noktasının A'ya göre yansımasını istiyor. Bakın şimdi eksi altı virgül eksi üç bulduk ya biz. Bunun altı virgül üçe göre simetrisini istiyor. Yani B'nin A'ya göre yansıması. Eşit mesafede eşit gidecek dedik. Ve C noktası elde edeceğiz. Evet, şimdi C noktasını bulmak için apsise bakın. Eksi altıdan altıya on iki artmış. on iki daha artırırsam on sekiz. Ordinata bakıyorum. Eksi üç bu. Eksi üçten üçe altı artmış. altıda biz artırıyoruz. dokuza gelir. Peki C noktasının neyini soruyor arkadaşlar? Orijine uzaklığı. Orijine uzaklığı kök içinde kareleri toplamıydı. on sekizin karesi dokuzun karesi. Yani dokuz kök beş. Şöyle hatırlayın. Orijine uzaklığı bulurken şurası on sekiz dokuz ya arkadaşlar. Pisagor yapıyorduk. Kısa olanın kök beş katı mantığından dokuz kök beş diyebiliriz. Evet, kırk dokuzuncu soru. Y eşittir x'e göre diyor. Uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Nasıl olsa ispatını yapmıştık. Y eşittir x'e göre simetrisi yer değiştireceğimizi söylemiştik. Yani beş virgül eksi üç. Cevap bu kadar. Evet, sadece yer değiştiriyoruz. Y eşittir eksi x. Yani ikinci açıortay doğrusu dediğimiz. Bunun da hem yer hem işaret değiştireceğini söylemiştik. Yani eksi beş virgül artı üç olacak arkadaşlar. Evet, elli birinci soru. Şimdi A virgül eksi dört noktası. Bunu birinci açıortay diyor arkadaşlar. Birinci açıortay y eşittir x'ti. Ne demiştik? Yer değiştireceğiz. Eksi dört virgül A. Sonra da B noktasının x'e göre simetrisini istiyor. X'e göre simetrisini alırsak y'nin işareti değişiyordu. Eksi dört virgül eksi A. E peki bu geldiğimiz noktada B virgül beşmiş.
E, o zaman B eksi dörde A eksi A'da beşe eşit. Şuradan o zaman B'nin değerinin eksi dört olduğunu, A'nın değerinin de eksi beş olduğunu bulduk. Bize neyi soruyor? Çarpımını. Çarparsak da A çarpı B dört, eksi dört çarpı eksi beşten yirmi bulmuş oluruz. Evet, elli ikinci soru. dört virgül altı noktası. Bunun y eşittir x'e göre ne dedik? Yer değiştireceğiz. altı virgül dört. Peki B noktasının ikinci açıortay. İkinci açıortay y eşittir eksi x. Hem yer hem işaret. Bunu da hem yer değiştiriyorum hem işaretini değiştiriyorum. Bu C noktası oldu. Şu B'ydi. Burası da A. Peki sonra C'nin de x'e göre yansıması. Yani eksi dört virgül eksi altı. Bunun da x'e göre yansımasını alırken arkadaşlar y'nin işareti değişecekti. Yani eksi dört virgül artı altı diyorum. Bize zaten noktayı soruyordu. Cevap da bu. Evet, elli üçüncü soru. Şimdi A virgül B noktasının y eşittir eksi x'e göre. Bakın hem yer hem işaret. Eksi B virgül eksi A. Sonra da bunun bakın üç virgül dörde göre simetrisini istiyor. Eşit mesafede gidecekti. Eşit. Yani geldiği noktada beş virgül eksi birmiş. E peki biz buradan B'yi bul, A'yı bulacağız ya arkadaşlar. Orta noktayı kullanalım. Eksi B artı beş bölü iki üçü veriyor. Buradan B'nin değeri ne yapar arkadaşlar? altı, bir, eksi bir gelir. Peki eksi A artı eksi bir bölü iki de dördü verecek. Buradan da ne gelir arkadaşlar? sekiz, dokuz, eksi dokuz. A da eksi dokuz gelir. Çarpımını soruyor bize. A çarpı B'nin değeri de artı dokuz yapar. elli dördüncü soru. Şimdi noktanın y eşittir x artı bire göre. Şimdi bunun için demiştik ki arkadaşlar eğim bir ve eksi bir mi ona önemli bizim için. Şu doğrunun eğimi bir. bir ise o zaman x yerine önce iki yazacağız. iki yazarsak y eşittir iki artı birden y'nin değeri üç gelir. Peki bu sefer y yerine eksi beş yazacağız. Eksi beşi yazarsam eksi beş eşittir x artı birden x'in değeri de eksi altı geliyor. Yani bulduğumuz eksi altı virgül üç bize simetri noktasını veriyordu. Evet, eğimi bir ve eksi bir ise bunu yapabiliriz demiştik arkadaşlar. Şimdi bu doğruya da bakın. Eğimi eksi bir. Y'yi yalnız bırakıp eğimi buluyorduk arkadaşlar, hatırlayın. Şimdi burada da ne yapacağız dedik. X yerine önce eksi beş yazalım. Eksi beş yazınca eksi beş artı y artı dört sıfırdan y'nin değeri bir geliyor.
Y yerine altı yazıyorum bu sefer. X artı altı artı dört eşit sıfırdan. X'in değeri de eksi on geliyor. E, o zaman noktanın koordinatlarını soruyor bana. Eksi on virgül bir noktayı bulmuş oluruz. Evet, elli altıncı soru. Şimdi dört virgül üç noktası. Bakın bunu da bahsettiğimiz bir şeydi. X eşittir'e göre simetri alırken sadece x'e bakacaktık. X eşittir bire göre dediği için apsis bakın üç azalmış. üç de biz azaltıyoruz. Azalmışa eksi gösterelim şöyle. Ne yapar? birden üç azaltırsak eksi iki. Ordinatın etkilenmeyeceğini söylemiştik. Eksi ikiye üç diyoruz. Evet, elli yedinci soru. Şimdi noktanın y eşittir dörde göre. Bakın eksi iki virgül eksi bir. Y eşittir dörde göre simetrisini alacağız. Bu sefer y'ye bakıyorum. beş artmış. beş de biz artırırsak dokuz olacak. Ama apsis değişmeyecek. Eksi iki virgül dokuz bulmuş olacağız. Geçiyorum. elli sekiz. Evet arkadaşlar, noktanın doğruya göre simetrisinde bizi zorlayacak bir kısım var demiştik. Onu da elli sekiz, elli dokuz ve altmışıncı soruda göreceksiniz. Şimdi bu elli sekiz ve elli dokuz aslında altmışa göre bir nevi kolay. Şimdi bize nokta sormuyor, uzunluk soruyor, dikkat edin. Koordinat çizmenize gerek yok arkadaşlar. iki virgül bir noktasının bir doğruya göre simetrisini alacağız. üç x artı dört y eşittir sıfıra göre. Aradaki uzaklık neyse o kadar gitmesi gerekiyor demiştik. Şurası B noktası. Dikkat edin, bize uzunluk soruyor ya. Nokta ile işim olmadan soruyu çözebiliyorum. Nereden? H, H olarak dersek analitik geometride bizim noktanın doğruya uzaklığı diye bir formülümüz vardı. H'ı bulmak için hatırlayın arkadaşlar. Çember analitiğinde özellikle çok kullanacağız. O yüzden unutmayalım bu formülü. Noktayı denklemde yerine yazacaktık. üç çarpı iki artı dört çarpı bir mutlak değer içinde bölü kök içinde katsayıların kareleri toplamıydı. Yani üçün karesi. Katsayılar derken denklemdeki katsayıları kastediyoruz. üçün karesi artı dördün karesi. Peki h buradan yukarısı ne geliyor arkadaşlar? on geliyor. Paydası da beş. on bölü beşten iki. Ama bize iki h soruyor. Yani A B uzunluğunu iki çarpı ikiden sonuç dört diyoruz. Evet. Mesela elli dokuzda da bakın benzer bir durum. A noktası üçe üç. A. E peki bunun ben şöyle dik doğru çizeyim. beş x artı on iki y artı on dörde göre simetrisini alacağım. Eşit mesafede gideceğimi söylemiştim. B noktası. Peki şuna h, h dersek h'ı bulmak için tekrar söylüyorum. Noktayı doğruya uzaklığı beş çarpı üç noktayı denklemde yerine yazıyoruz. on dört şurası pardon. Bölü kök içinde x'in ve y'nin katsayıları beş ve on ikinin karelerini alıyoruz. Yukarısı ne geliyor? on beş, otuz altı daha.
elli bir, altmış beş. Paydası da on üç yapıyor arkadaşlar. Çıkan sonuç beş. Ama bize A B soruluyor ya arkadaşlar. iki katı soruluyor. Yani cevap on diyoruz. Evet, şimdi altmışıncı soru. Bakın eğimi bir ve eksi bir ise kolay demiştik. Ama eğimi bir ve eksi bir olmayanlarda mecburen bu bahsedeceğim yönteme girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben şimdi size en kısa bir şekilde göstermeye çalışacağım. Şimdi iki virgül bir noktası. Bir doğruya göre simetri alacağız. Bakın grafik çizmeme gerek yok. iki x artı y artı on. Peki öncelikle aradaki uzaklık neyse eşit gideceğini biliyoruz. B noktası. Şimdi biz bu B'yi bulacağız arkadaşlar. B'yi bulmam için şunu söyleyeyim önce. Şuradaki kestiği noktayı bulabilir miyiz? O noktayı bulursam orta noktadan B'yi de bulurum. Peki şöyle bir şey yapalım. Eğime girelim önce. İki doğru dik olduğu için eğim aklıma geliyor. Şunun eğimi eksi iki. E, eğimleri çarpımı eksi bir olacağı için biz buna dik olan doğru, yani A B doğrusunun eğimi de ne yapacak? bir bölü iki olacak. Şu dursun. Peki bir de şunu yapalım. Bu doğru üzerinde bir nokta alalım. Mesela x yerine a yazalım. X yerine a yazınca iki a artı y artı on. Sıfırdan y'yi de a cinsinden yazalım. Eksi iki a eksi on. Yani y değeri de eksi iki a eksi on. E peki bakın iki noktadan bizim eğim bulma yöntemimiz vardı. Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Yani eksi iki a eksi on eksi bir bölü a eksi iki bize bir bölü iki vermek zorunda. Tamam, buradan a'yı bulabilirim. A'yı bulunca yerine yazıp B noktasını bulabilirim arkadaşlar. Şimdi işlemimizi yapalım. İçler dışlar. A eksi iki eşittir eksi dört a eksi yirmi iki. Buradan beş a eşittir eksi yirmi. A eşittir eksi dört. Tamam, şimdi bunu bulduk ya. Bakın A noktası neydi? ikiye bir. Bulduğumuz nokta ne? Yerine yazın. A yerine yazın. Eksi dört. Eksi dört yazınca şurası da eksi iki oluyor. Biz de şimdi B noktasını bulacağız. Eşit biçimdeydi nasıl olsa. Bakın apsise ikiden eksi dörde altı azalmış. altı azalmış. altı da biz azaltırsak eksi on. Ordinata bakın. birden eksi ikiye üç, pardon. Evet, üç azalmış. Özür dilerim arkadaşlar. üç azalmış. üç de buradan azaltırsak eksi beş. Yani noktayı bulmuş oluruz. Şimdi A Y T sınavı için yeterli bir süre var tabii ki arkadaşlar bu sorunun çözümü için.
Evet. altmış bir. Şimdi doğrunun simetrisine geçiyoruz arkadaşlar. Doğrunun noktaya göre simetrisi önemli olduğundan bahsetmiştik. Şimdi bir doğru iki x artı üç y eşittir on iki diyelim mesela bunu. Atın diğer tarafa. Nokta bir virgül bire göre simetri. Eşit biçimde gitmesi gerektiğini söylemiştik. Paralel bir doğru. Yani iki x artı üç y eşittir c'sini bulacaktık. Peki demiştik ki c'yi bulmak için şuradan geçen paralel bir doğru daha çizelim. iki x artı üç y eşittir k. K'yı bulmaya çalışalım demiştik. Nokta bunun üzerinde yerine yazıyorum. iki çarpı bir, üç çarpı bir. Yani beş yapıyor. K beş. Peki şu K beş ise bakın on ikiden beşe yedi azalmış. yedi de biz azaltırsak ne olur? Eksi iki. Yani iki x artı üç y eşittir eksi iki doğrusu. Evet, altmış iki. Bakın doğrunun noktaya göre simetrisi. üç x eksi beş y. Pardon. Önce şunu yapalım. Doğruyu çizelim. üç x eksi beş y eşittir on. Doğrumuz noktaya göre iki virgül üçe göre eşit biçimde gidecek. Paralel bir doğru. üç x eksi beş y eşittir c diyorum. E buna paralel olan üçüncü doğruyu da çiziyoruz. üç x eksi beş y eşittir k. K'yı bulmak için de tekrar söylüyorum. iki virgül üçü yerine yazıyoruz. üç çarpı iki, beş çarpı üç ne yapıyor? on beş, altı, eksi dokuz. K eksi dokuz. Şimdi o zaman sabite bakın arkadaşlar. ondu, eksi dokuza döndü. Ne yaptı? on dokuz azaldı. on dokuz. Pardon. Şöyle göstereyim isterseniz. on dokuz azaldı. on dokuzda biz azaltırsak ne olur? Şurası on dokuz azalacak. Eksi yirmi sekiz olur. Yani üç x eksi beş y eşittir eksi yirmi sekiz diyoruz. Evet. Doğrunun nokta eksene göre simetrisi hangi eksen? X ekseni arkadaşlar. Doğrunun x eksenine göre simetrisini alırken demiştik ki y'nin işareti değişecek. Yani üç x eksi dört y artı yedinin x'e göre simetrisinde sadece y'nin işareti değişiyor. Yani üç x artı dört y artı yedi. Grafikte de gösterebilirsiniz. Doğrunun y'ye göre simetrisi. Y'ye göre simetride de tam tersi x'in işareti değişiyor demiştik. Y'ye göre. Yani eksi beş x artı iki y artı dört. Bu kadar.
Evet. Şimdi karma sorular başlayacak arkadaşlar yetmiş ikide. Oraya kadar bitirelim isterseniz bu videoyu. Şimdi doğrusunun orijine göre simetrisi. Bakın doğruyu düzenleyin isterseniz. Önce iki y eşittir eksi üç x artı sekiz. Bunları bir tarafa atarsak üç x artı iki y eksi sekiz eşittir sıfır. Peki biz bunu orijine göre simetri alacağız. Orijine göre her ikisinin işareti değişiyor demiştik. Yani eksi üç x eksi iki y eksi sekiz. E peki böyle hepsi eksili olan şık olmaz. Bunu düzenleyelim. Eksiyle çarpalım. üç x artı iki y artı sekiz oldu. Yani aslında şunu da demiştik. Sadece sabitin de işaretini değiştirebilirsiniz demiştik. altmış altı. Doğrunun x'e göre simetrisi. X'e göre simetride y'nin işareti değişiyordu. Yani ax eksi üç y artı dört olmalıydı. E peki bu da dört x eksi by, by artı c. Buna eşitmiş. E aynı doğruymuş bunlar. O zaman a dört, b üç, c de dört. Yerine koyarsanız a çarpı b dört çarpı üç bölü dört. Yani cevap üç arkadaşlar. altmış yedi. Doğrunun x'e göre simetriği. X'e göre simetrisini alacağız. Y'nin işareti değişiyor demiştik. iki x iki x eksi y eşittir altı. Peki bunun da noktaya göre. Şimdi arkadaşlar iki x eksi y eşittir altının üç virgül dörde göre simetrisi. Eşit biçimde gidecek. Paralel bir doğru. iki x eksi y eşittir c. C'yi bulacağız demiştik. Şimdi bunu bulmak için tekrar şunu yapalım. Aradan bir paralel doğru. iki x eksi y eşittir k diyorum. Nokta bunu sağlayacak. iki çarpı üç eksi dört eşittir iki geliyor. Yani k iki. Bakın bu iki ise sabit sayı dört azalmış. dört azaltıyorum. ikiden dört azaltırsam eksi ikiye. Yani iki x eksi y eşittir eksi iki. Denklemi bulmuş oluruz. Evet. Şimdi arkadaşlar üçgenlerde falan da çözdüğümüz, dörtgenlerde de bazen dikdörtgende falan da karşımıza çıkan toplamının en küçük değeri gibi tarzında sorularımız vardı. Bunun mantığını simetri kullanarak çözüyorduk aslında. Şöyle kenarda kısa bir bahsedeyim isterseniz. Şu şekilde. Şimdi biz şöyle bir şey verdiği zaman bakın şurası doksan, şurası doksan, bu da doksan sa biz burada alfa, beta, alfa, beta yapıp soruyu çözeriz benzerlikten. Ama eğer ki bana şöyle bir şey verirse, bakın açı vermezse sadece şu doksanları versin. Şuna da x ve y diyelim. X artı y toplamı minimum dediği zaman kesinlikle doğrusal olması gerekiyor arkadaşlar.
Normalde türevde kullanabilirsiniz tabii ki ama türevsiz şöyle doğrusal olmasını sağlayın. Simetrisini alın. İster x'in simetrisini alın, ister y'nin. Simetrisini alıp doğrusal yaptığınız zaman toplamının en küçük değeri x artı y olmuş olur. Peki bunu da katlayıp dikdörtgen yaparsanız şuradaki Pisagor'dan x artı y bulunur. Veya eğer size uzunluk soruyorsa, tabanda uzunluk soruyorsa kelebek kullanırsınız. Şimdi bunu burada uygulayalım mesela. Bakın altmış sekizinci soruda beş birim, sekize biri de şöyle sekiz ve bir diye gösterelim. Şimdi diyor ki bana x ekseni üzerinde bir C noktası al diyor. Alacağım C noktası A C B C toplamını en küçük yapacak. E peki kesinlikle aralarında bir yerde olması lazım şurada. C noktasını aldım. E peki o zaman şunun simetrisini alırsam, pardon, şöyle göstereyim isterseniz. C noktası şu şekilde. Ne yapacağız? Toplamı en küçük yapacağız. E o zaman simetrisini alalım arkadaşlar hemen. Şöyle simetrisini alıyorum. bir buraya geliyor. Şuna A, şuna B dediğimde burası da B. Ne oldu? A artı B minimum olmuş oldu. Minimum. Peki bize burada uzunluk sormuyor. Nokta soruluyor arkadaşlar. O zaman şuradan kelebek yapalım hemen. bire beş oranı var. bire beş varsa direkt şunu söyleyebilirsiniz. Bakın şurasına K, şuraya beş K. Peki toplam tamamı sekizdi zaten. altı K sekiz birim. Dikkat edin sekize bir diye arkadaşlar. Şu mesafe sekiz birim. K da buradan sekiz bölü altı yani dört bölü üç. E peki C noktası beş K. O zaman beş ile çarparsanız C noktası ne yapmış olur? yirmi bölü üç olmuş olur. Ordinatı da sıfır çünkü x ekseni üzerinde. yirmi bölü üçe sıfır diyoruz. Evet, altmış dokuz. Bakın benzer bir durum burada da var. Diyor ki size toplamının en küçük. Şimdi noktayı gösterelim. sıfıra altı. Şurası olsun. ona dört. Şöyle on birim, dört birim B noktası. E bu sefer toplamının en küçük olması isteniyor. Yani noktayı sormuyor. Bakın şurada bir yerde alacağız dedik. Şu mesafe C noktası için. E peki bunun da hemen simetrisini alalım o zaman aşağı doğru. Simetrisini aldığınız zaman şu parça buraya geliyor. A, B, B. Uzunluk dört birim. Şimdi ben A artı B'yi bulacağım arkadaşlar. Dikdörtgene tamamlıyorum. dört buraya geldi. on uzunluğu aşağı. Dik üçgene bakın arkadaşlar. on da burası. A artı B'nin değeri on, on, on kök iki gelmiş olur. yetmişinci soru. Bu sefer en küçük değeri, evet aynı şekilde uzunluğu soruyor. Noktayı sormuyor. bire yedi.
A noktası altıya beş. Şurası altı. Burası beş birim B noktası. Peki biz yine x ekseni üzerinde bir C alacağız. Şöyle alalım. Şu şekilde. Bu uzunluk A, bu uzunluk B. Benden A artı B isteniyor. E peki tekrar söylüyorum. Simetrisini alıyorum. beş buraya, B buraya geldi. E peki ben bunu o zaman devam ettirsem şöyle. Bakın beş burası. Şu mesafede yedi birim. bir, altı olduğu için bakın şu araya da beş kaldı. Burası da beş. E peki kenara dik üçgeni çizersem bu A artı B. beş, yedi daha on iki yaptı. E peki tabanda beş, beş, on iki, on üç bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, son sorumuz arkadaşlar bu video için. Bu sefer noktayı soruyor. Bu sefer y ekseni üzerinde demiş, hatta dikkat edin. ikiye on altı. on bire üç. on bir, üç birim. Peki şimdi biz ne yapacağız? Şimdi şurada bir nokta diyelim. Şöyle A B, A C, B C. Peki burası iki birim. E o zaman bunun simetrisini alalım. Şöyle doğrusal yapalım. Şurası B. Peki bu mesafe on bir. Burası iki birim. Şimdi arkadaşlar şurası da üç birim. Tamamı on altı olduğu için buraya da on üç kaldı. Dikkat edin. Peki oradaki kelebeğe bakın şimdi. Şura on üç birim. ikiye on bir. iki K on bir K diyebilirim. Peki toplam on üç K on üçe eşit. K da bir. biri yerine yazdığınız zaman bakın K yerine bir yazacağım. Şurası on bir. Yani aslında şu mesafe on bir. Peki C'nin ordinatı apsis sıfır. on bir artı üç. Bakın arkadaşlar dikkat edin yukarıdan aşağı. Yani on dört gelmiş olur. Evet arkadaşlar, karma videoda görüşmek üzere. Orada da bir on altı, on beş on altı tane soru çözeceğiz.